Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili 7. sınıf öğrencilerimiz. Türkçe dersinde Fatih Hoca ile birlikteyiz ve Fatih Hocam sıradaki videomuz.
Sıradaki videomuz paragrafın anlam özellikleri konusunun kardeşi olan paragrafın yapı özellikleri.
Başlayalım bakalım neymiş yapı özellikleri?
Hemen bakalım hocam, paragrafın yapı özelliklerinden bahsetmeden önce bir paragrafın aslında sahip olması gereken özellikleri saymamız gerekiyor ki bu özellikler, dikkat edin, paragrafın anlam özelliklerini de ilgilendiren özellikler. Ne diyoruz? Bir paragraf pürüzsüz bir akışa sahip olması gerekiyor. Yani cümleler takılmamalı. Cümleler paragrafın dışında, paragrafta anlatılan konunun dışında başka bir şeyle ilgili olmamalı, değil mi?
Parçanın anlam akışını bozmamalı yani.
İfadeler arasında kesinlikle harikasınız hocam. İfadeler arasında bir uyum olmalı. Yani bütün ifadeler aynı düşünceyi, paragraftaki o esas meseleyi anlatan parçalar gibi olmalı. Birbirine eklenebilen parçalar gibi olmalı. Ki buna ne diyoruz biz? Konu etrafında birlik sağlama diyoruz, değil mi? Aynı konu etrafında birlik sağlayacak şekilde birbirine geçmesi gerekiyor tüm cümlelerin.
Yani atıyorum mesela ünlü bir futbolcunun biyografisinden bahsederken bir anda o mesela atıyorum Messi'den bahsederken bir anda Arjantin'in yeraltı kaynaklarından bahsederse <laughs> olay farklı bir yere kaymış olur.
Yani ya da Barcelona maçını anlatırken aniden küresel ısınmaya geçerse, değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Saçma sapan bir şey olur yani, sayıklama gibi bir şey olur herhalde, değil mi? Dolayısıyla ne olur? İfadeler arasında bir uyumsuzluk ortaya çıkar.
Uyum olmaz.
Şimdi yapıya yönelik sorular arkadaşlar ya paragrafın başlangıcı ile ilgili, başlangıç cümlesi ile ilgili olur, ya paragrafın bütünlüğü ve genel olarak akışı ile ilgili olur, ya da paragrafın son cümlesi yani bitişi ile ilgili olabilir.
Bitişle alakalı.
Bakalım başlangıçla ilgili sorular nasıl gelebilir karşımıza? Bunlar paragrafın zaten başlangıç ifadesini yani ilk ifadesini tespit etmeye yönelik sorulardır. Mesela şöyle gelebilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisi bir metnin giriş cümlesi olabilir? Ya da aşağıda karışık halde verilen cümleleri düzgün bir paragraf haline getiriniz diyebilir. Yine burada başlangıç ifadesi bizim için önemlidir. Yani başlangıç ifadesini bulamazsak diğerlerini de çünkü bulamayız.
Evet, akışı yakalayamayız.
Ya da şöyle gelebilir. Bu metnin giriş cümlesi hangisidir? Yani buna benzer farklı farklı şekillerde sorular geliyor. Şimdi biz o zaman başlangıç ifadesini tespit edebilmek için neye dikkat etmemiz gerekiyor? Öncelikle şu. Örneğin böylece, yani bu, daha sonra ya da işte ise gibi kendisinden önce başka bir ifadenin olduğuna işaret eden geçiş ve bağlantı ifadeleri bir metnin ilk cümlesi olamaz dediğiniz gibi, ki zaten bunlar kendilerinden önce başka bir şeylerin olduğunu ifade ediyor.
Olamaz. Örneğin diyorsun da neyi örnekliyorsun? Öncesinde bir şey bahsetmen lazım.
Evet, mesela böylece dedi, niye? Ya da işte yani dedi, ne yani? Hani yani derken neyi kastediyorsun? İlla ki daha öncesinde bir şeyler var. Bu cümleler paragrafın başlangıç cümlesi olamazlar.
Olamazlar, evet.
Düşünce yazılarında genel ve kapsayıcı ifade metnin ilk cümlesidir genelde. Hikaye, olay yazılarında ise ilk olay ya da olayların ilk adımı metnin giriş cümlesi olur. Şimdi düşünce yazıları ile ilgili şunu söyledik.
Genel ve kapsayıcı düşünce.
Evet.
Yani genel bir giriş mahiyetinde olan cümle ilk cümle olur. Hikaye anlatan, yani bir olay anlatışı, olay örgüsü üzerine kurulu paragraflarda ise ilk olay. Yani olayların olayı değil mi? İlk başlatıcı olay genelde metnin ilk cümlesi olur. Şimdi geçelim bütünlük ve akışla ilgili sorulara.
Hı hı.
Bunlar nasıl gelir bize? Aşağıdaki cümlelerin hangisi paragrafın akışını bozmaktadır diye bir soru gelebilir.
Hı.
Ya da bu metnin akışını bozan cümle aşağıdakilerden hangisidir gibi bir soru çok sık bir şekilde ki soruluyor bunlar.
Karşımıza çıkar, evet.
Daha önce yani yüzlerce kere soruldu.
Ve daha önce İngilizce'de sınavlarda da İngilizce'de de çıkıyordu.
Evet, değil mi?
Evet.
Hem Türkçe'de hem İngilizce'de benzer sorular gibi.
Hı hı.
Bundan sonra da yine yüzlerce, milyonlarca kere sorulacaktır. Biraz evvel dediniz ya hocam. Hani Barcelona maçından bahsederken aniden Arjantin'in yeraltı kaynaklarına falan geçerse <laughs> değil mi?
Yani Messi'nin biyografisinden bahsederken bir anda yeraltı kaynaklarına ya da geçim kaynaklarına bahsediyorsa falan filan işler farklıya gider.
Ne olur? Düşüncenin akışı değişmiş, bozulmuş oluyor değil mi?
Değişmiş olur, bozulmuş olur.
Dolayısıyla o düşüncenin, metnin akışını bozan cümledir. Ki zaten dikkat edelim, verdiğiniz örnek çok güzel hocam. Çıkarıldığında metnin bütünlüklü hale gelmesini sağlayan cümle akışı bozan cümledir. Yani öyle bir cümledir ki onu çıkardığında her şey çok güzel oluyor. Fazlalık da <laughs> yazık ya, zavallı değil mi? <laughs> Yani bir fazlalık o orada.
Yazılmasına bile gerek yok diyorsunuz.
Evet, yani çıkarıldığında her şey normale dönüyor. Devam edelim bitişle ilgili sorular.
Hı hı.
Yine paragrafın yapısına yönelik sorular arasında paragrafın bitişiyle, yani metnin bitişiyle ilgili sorular karşımıza şöyle çıkabiliyor. Numaralandırılmış cümlelerin hangisinden sonra yeni bir paragraf başlamalıdır? Yani öyle bir cümle ki aslında son cümle, yani kendisinden önceki cümle son cümledir.
Paragrafın son cümlesi olacak.
Ya da bu metin iki paragrafa bölünmek istense ikinci paragraf numaralandırılmış cümlelerin hangisiyle başlar gibi bir metnin bitişini diğerinin başlangıcını soran sorular karşımıza çıkabiliyor. Orada da tabii neye dikkat etmemiz gerekiyor? Yani yeni bir mevzu anlatılmaya başlandığında artık bir önceki paragraf bitmiş demektir.
Hı hı. Bitmiş demektir.
Yeni bir paragrafa, yeni bir satır başına geçilmiş olması gerekiyor. Önemli bir notumuz var. Bu hem paragrafın anlam özelliklerine yönelik hem de paragrafın yapısı ile ilgili sorularda dikkat etmemiz gereken çok önemli notlar arkadaşlar.
Hı hı.
Paragraf sorularını daha iyi çözebilmenin en etkili yolu daha fazla paragraf. Hani bu şey gibi yürümeyi öğrenmenin en iyi yolu yürümektir değil mi?
Daha fazla yürümek.
Yani bunun gibi.
Bisiklet, araba kullanmak. Yani motor becerileri öğrenmenin yolu bolca pratik.
Hı. Ya bisiklet sürmeyi nasıl öğrenirsin? Bisiklet sürerek öğrenirsin gibi bir şey yani.
Yani 3000 sayfa kitap okusan olmaz. Boş. İlla ki yapacaksınız.
Evet, illaki yapacaksın. Ki arkadaşlar diğer husus daha önemli. Bütün dersleri ilgilendiriyor hocam.
Hı hı.
Paragraf sorusu çözmek anlama ve kavrama kabiliyetimizi geliştireceği için sadece Türkçe dersinde değil, tüm dersler açısından faydalı bir çalışma yöntemidir.
Bütün derslerimiz açısından faydalı. Ve bu önemli notla dersimizin, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.